Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hercai dizisinin başrol oyuncusu Ebru Şahin'den yeni görüntüler geldi. Çok güzel bir fotosunu kendi Instagram hesabının story bölümünden paylaşan Ebru Şahin, çok sıkıldım notunu düştü. Fotoğrafa kısa sürede Ebru Şahin hayranları tarafından binlerce beğeni ve yorum geldi. Ebru Şahin'in bu fotoğrafı hayranları tarafından çok sevildi. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz